Hepinize merhaba arkadaşlar, ben PBY Kaptan, kaptanınız konuşuyor efendim. Bugün sizlerle A'dan Z'ye serimizde V harfinde son çar olan Varus oynuyoruz efendim. Öncelikle videoya hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz umarım dedikten sonra eğer videodan hoşnut olursanız videoyu da beğenmeyi videonun sonunda veya başında unutmazsanız çok güzel olur. Şimdiden teşekkür ediyorum. Ve öncelikle şeyi de duyurayım. Call of Dragons biliyorsunuz bize sponsor oldu. Bilgisayardan onu indirip bana destek olabilirsiniz. İndirdikten sonra da 11 levele kasarsanız müthiş bir destek olur. Onun ben size ihbarını vereyim. Açıklamada linki mevcut. Onu şey yapmayı unutmayın, tamam mı? Link üzerinden indireceksiniz. Bilgisayardan indireceksiniz. Bir de 11'e kadar kasmanız güzel olur. Ya en kötü 5'e kadar kasmanız lazım yağını. Ben onu söyleyiveren bacanak. Onu şey hallediverin siz, tamam mı? Bak açtı solda zaten yazıyor kaç kişinin indirdiği falan. Bence E açalım ya. Ama maraz açsam iyiydi ya. Maraz açsam var ya ağzına sıçmıştım onun ha. Dayı sen hiç durmuyorsun herhalde. Dayı bir 3 olursam aslında var ha. Çok iyi olacak. Bara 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 bara. O beni yakmayı planlıyor da yanına. Al o zaman sana bomba. Şunu bir alayım. Şunu da alayım bacanak. Bacanak 3 olursak bacanak halledeceğiz bunları. Maraz doldurmam lazım. Ya oyunun başında biz baskına gittik. Flash'ım yok fark ettiyseniz. Oğlum nasıl kestin onu o kadar ya? Şöyle bir patlatayım ben ona madem. Ya pardon falan yazıyor lan. Lan sen yerin ha. Ya pardon mardon hayırdır? TR'de oynuyoruz ha, artist artist. Konuşman lazımdı. Niye alamadın lan kili falan, gerizekalı falan yazması lazımdı ama. Kral boşver. Bırak Allah'ın namusu. Bir çıtırından base patlayalım mı ihtiyar ya? Bizim bir base patlamamız şart bu arada ya. Heal'ı gördün? Heal'ı görüyorsun kuzen.
Well played. Bomb played. Hemen şöyle yapalım. Kıldavın botumuzu alalım öyleden ya. Ya biraz hasarımı düşürebilir bu ama dodge'lamak için iyi olur ya Brand'in skill'lerini. Hızlı hızlı. Ya zırh deşme oynayacağım ben. Normalde attack speed build'i belki daha keyifli olabilirdi ama yani daha güçlü olabilirdi ama zırh deşme build'i de hem çok güçlü hem çok keyifli. Yani o okun dadı, o adama tek atma falan. Güzel şeyler bunlar yani.
Kardeşlerimi bulduğumda barış diye bir şey kalmayacak.
Ah, aldım vallahi. Şu arkadaşın killini çalmak için beklettim skill'i. O ayarlı yani.
Seni günahlarından arındırmaz.
Pıtık pıtık. Bunları bir hemen seriden... Hayır! Biliyordum ona vurduğumda kaçıracağımı ya. Bunun brındı nerede? Brınt? Where is brınt? Brınt yok.
Bir dehşete dönüşene dek niceleriyle yüzleş.
Yani brındım yok. Ha buradaymış. Lan Jarvan'mış o.
Neden kimse benim için
Ah! Ne güzel dodge'ladın lan. Hiç beklemiyordum dodge'layacağını ha. Lan ne yapıyorsun?
ölemem.
Ya oğlum beni öldürttün ya. Eşek misin sen?
Ben bir lakin ölüm bile beni durduramaz.
Trolledi ya.
Yeniden birlikte yürüyeceğiz. Elbet bir gün böyle bir irade çok nadir bulunur.
Ne yapıyorsun oğlum? Skill'in yok ki senin, gel buraya.
Ya nasıl yemedin onu ya? Oo, çocuk komboyu çok iyi yaptı. Ya flash kombosunu çok iyi yaptı ya. Ya Varus'un da kötü yanı bu işte. Bir kere yakalandın mı cortungen oluyorsun ya. İşin godu kısmı bu. Yiyen. O Jarvan bize sürekli uçacak ya. Onun int olmaması iyi olur bizim için.
Onun nefretini hisset Kay.
Kanka ona bir şey yapamayız ya. O iş yatar yani. Bizim ammu topside'da. Dınk. Neyse. Hiç riske atmak istemedim.
Oklarımın tadına bakacak.
Onun first strike'ını alıyorum bu arada böyle E atarak. E'nin manası çok çok yani öyle boşa atılmaması gerekiyor normalde.
Bu dünya beni gömdü. Şimdi sıra ben.
Kral ben 6 oldum aslında, biliyor musun? Ya oğlum bu okları yanlışlıkla mı dodge'luyorsunuz yoksa harbiden iyi misiniz yani?
Zihnimdeki bir fısıltıdan ibaret.
Oo. Hallettim.
Büyük bir intikamın
Bizim kombodan çıkma şansı yok ya. Şu farmları alayım da. Amacımız şeymiş gibi bak. Bu tarz charlarda skill atarken adama tutmama ihtimalini göz önüne alarak minyonlara atabilirsiniz arkadaşlar. Yani hem adama atar gibi hem de minyonlara atar gibi. Yani adama tutmazsa minyona tutar abi. Bu kadar basic yani. Gidelim hadi.
Katliama devam etmeden önce
Ya early'de bir cooldown itemi alsak fena olmaz aslında da şu fırsat itemini çok alıyorlar bu build'de ya. OP yani bir nebze. Bu maçta bize nasıl bir build yakışır? Nasıl bir build yakışır abime ya? Ne yapayım? Ya ben Yomo'yu çok mantıklı bulmuyorum. Ya fena bir item değil tabii ki de. Yani gidebileceğimiz çok item seçeneği var. Şimdi bunu çıktık diyelim. Burada gözükmüyor ki ama ya zırt deşme. Suikastçı da gözükür.
uzun süre önce yiten bir
Bakarız bir ne kasacağımıza ya. Lan ne yapıyorsun? Minyon blokladı anasını satayım. Yürüyemedim ya la. Yani Plis nerede?
Lane'i mi freezeleseydim ya?
Korumak için savaşmalısın.
Çok önemli değil.
Hayır.
Herkes şeydeyken ben pushlayayım burayı ya. Jetlin nerede lan Jetlin? İki kuleye patlatalım bari ihtiyar. Ya kestiğimizde de atak speed kazanıyoruz ya. Onu kullanaraktan tower'ı patlatabilirim. Hoş. Hoş. Ayakkabı almasam var ya. Yakalayacak ha.
Kin bana güç veriyor, bizi ise tüketiyor.
Tık. Bir küçük dokundurdum çocuğa.
Acı çek. Beni tutan bir kalp yok.
Ya nasıl çaldın oğlum gene ya? Ya çok unlucky kill kaçırıyor ya. Ben saat mi satıyorum? Üzüyorsunuz beni ama bak kalbim kırılıyor yani.
Yeterince yıkım.
Ya bunda Q full şey E full İkinci W full yollarmış da oyunu öyle gösteriyor en azından. E mantıklı değil mi ya? W yapalım ya. Fırsatımızı alalım. Fırsatın varken al.
İnsanken de hep bir silah.
Oğlum fena komik bir adamım ha. Ben yani bu videoyu izlediğiniz için çok şanslısınız ya. Ben size öyle diyeyim. <laughs> Bu bokunu çıkarayım iyice. Şimdi maça dönersek farmda eşitiz çocukla ama benim bir çıtır 4 tane killim var gibi. Hafif.
Nedir? Siz fanilerin unutmaya cüret ettiği acı ve öfkedir.
Pıt. Burada bir plate'im kaldıydı benim ya.
Savaş zihnimi susturmak zorunda.
Ben plate'imi alayım da. Ben var ya seni keseceğim aslında biliyor musun Caitlyn? Ultiyi atsam direkt patlatırım diye düşünüyorum ya. Yemedim.
Faniler bir keresinde beni Darkin kardeşlerime karşı kullandı. Bundan daha büyük bir savaş yaşanmadı.
Oh! Kalbine geldi.
Gecikmiş.
Neyse tamam, burası kalabalık. Bura biraz kalabalıktı da biz kalabalığı biraz dağıttık. Fırçık. Ya bu ping niye arttı ya? West'te de arttı pingim benim.
Bir şey kaybettirmez. Her şeyini elinden alır.
Dınk. Ben gider dayı.
Suların
Power'a hiç vurmanın bir mantığı yok.
yankılanacak.
Ya öyle de acaba şu mana vereni bitirip çıksam mı ya direkt aradan? Yani mantıklı bir play olabilir aslında ya. Çünkü onu ne kadar erken alırsan daha kolay stackliyorsun. Valla 3. item bir seril de patlayabiliriz. Benim fırkım. Kibir de fena item değil lan aslında. Kibir patlamaz mıydı ya? Kibir bir tık pahalı bir item ama. Bir tane gecenin kıyısı da alırız çıtır.
Sana ama nefretin yaşıyor.
Benim support midde fight atıyor.
Karanlık bir yolda yürüyorsun Varus. Hepiniz
Biraz dürteyim de.
Ya.
Niye oraya yürüdün ya? Ben bunu ulti atar keserim ha.
Darkinler bu dünyanın felaketi olacak.
Şşş, gördün gameplay'ini. Lan bu adam da yaşlanmıyor ya. Geliyor lan, kaç. Gelir o, gelir.
Bir güçtür.
Get la. Lorita get love. Geliyor hala ya.
Ben gidiyorum burada. Bak bak. Sapık herif ya. Kış. Sana bir şey değil mi ya?
Delik deşik olmuş.
Kibirlendim. Kibirime yenik düştüm.
Ölümün habercisi.
<laughs> Kibir güzel item ama. Hele ki Varus gibi zırh deşme Varus'ta falan bu kadar killim varken aslında bir tık daha erken çıksam çok çok daha vürtü olabilirdi ama yapacak bir şey yok yeğen. Gecenin kıyısı biraz daha bekleyecek o zaman ihtiyar.
Okçuların amacı öldürmek.
E ben de geleyim madem mıda ya. İbre belki stack yaparız.
Pes et. İraden
Gezdirdi ya. Allah heal'ı bastım dayıcım sana.
Vay haline.
Ama ölse iyi olabilirmiş ya. Para verirdi. Benim çarın eli kalkmıyor ya bu ilkte. <clears throat>
İntikam yolculuğuma katıl Valmar. Mecbursam sadece kay için.
Mecbursan sadece kan içme. İbre stack yaptık ya.
Cezan verildi.
İhtiyar moving atacağım ama ben bu farmı salmadan hiçbir yere gelemem. O minyona vuracağım şimdi, ulti multi sallar, hiç gerek yok ya.
Marazım oldu.
Sağ ol ihtiyar, ben yedim geldim biliyor musun? E gideyim ben botun farmını da alayım bari. Şuraya şuraya. Bora gelin la.
Tüm iyilikler silinsin.
Kral benim olduğum yer daha mantıklı ama. Bunlar nerede oğlum ya? Ne yaptı? Toplu bir şekilde quit mi atıldı yani?
Marazım.
Niye bir kişi gözüküyor map'te ya?
Allah Allah. Abi ejderin baronun başından mı beklediler çıksın diye? Ha tamam, gözüktüler sonunda. Bir kişi gene eksik. Cirvan. Cirvan nerede lan? Yediniz mi lan Jarvan'ı? 14 ne ya? Oo, set birazcık güçlüymüş.
Daima bu işin bir sonu yok.
Jarvan hala yok piyasada. Bayağı vision'ımız da var ha.
Çaresizlik hedefini buldu.
Şunu alsak ya. Bedava baron var ha. Gelin alalım şunu, gel. Gel buna.
Varus, bir zamanlar insandın. Yeniden olabilirsin. Artık geri dönemem. Daha fazlası olmalıyım.
Gel abi, beleş baronumuzu çekelim ya. Jarvan herhalde harbiden AFK kaldı.
Bağışlamayacağım.
Pırtık. Ben de dönüyorum ya. Dönüyoruz.
Ve şerefimiz sonumuzu getirdi.
Biz oynamıyoruz. Bitirin seriyi. Oğlum FF atın o zaman. Oynamıyoruz diyorlar. FF atmıyorlar. Madem oynamayacaksınız FF atar mantıken adam.
Valmar ve Kai kefaret istiyor. Bu benim için imkansız.
Ben de biraz vuruyorum ya dayı. Vurmuyor değilim yani. Ya bir W basma huyum biraz zayıf. Çünkü bu uçarın W'su değiştiğinden beri basamayabiliyorum. Ne fena hasar yok ha.
Atılan ok
Allah bir Allah'ın kulu gelmezse tamam ben yarayım ya. Videoda uzamasın madem. Çocuk da kuydu vurduysa. Ananı sat. Flash'ı erken atsam var ya dojlarmışım ha. Yanlış oynadım. Kaptanın kusuruna bakmayın kızlar. Orayı güzel oynayabilirdim. Kahraman moruk. Kahraman olabilirdim yani. Neyse. Ezvinimizi aldık. Koyalım cebimize gidelim ya. Ya sizi videosuz bırakmamak için ben bu videoyu atayım. Ya normalde biraz daha deneyebilirdim en azından hani daha bol kill aldığım bir maç olsa fena olmazdı. Bu hesapta gene zümrüt oldu. Durmuyor bu da anasını sattığım. Bu ne ya? Ha, bunlar bayağı bildiğin VS atmışlar. Okey, yani bu video bugünlük bu kadardı. Umarım eğlenip beğenmişsinizdir. Bir tık quick oldu. Quick video severim. Videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Sizleri öpüyorum efendim. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Kaptan out.